Evet Sahracığım, ne yapıyorsun bir tanem?
Elektrik süpürgesi çekti.
Barbie'ye makyaj.
Bir şey yapmadı.
Barbie'ye makyaj.
Minicik bir hatta.
Çünkü Barbie çok güzel yaptı. Bir şeyler istiyor.
Hatırlamıyorum. Sen gördün mü?
Barbie senden makyaj mı istedi?
Neyi?
Ben
Düğüne mi gidecekmiş yoksa?
Tamam, yine lastik topladın. Küçük o, evet.
Ne yapıyorsun şu an? Barbie'nin neresine ne sürüyorsun?
Nana.
Yanağına.
Diğer eline bakalım.
Ne sürülüyordu ya yanağa?
Arkadaşlar bu çantada var benim araba.
İşte bundan.
Bu çok parlıyor.
Onun işte yeniden işte makyaj.
Tamam.
Makyaj. Allık mıydı acaba?
Anne.
Anlık. Evet.
Stand düştü.
Allık sürmen bittikten sonra ne yapacaksın?
Dudağımı süreceğim.
Dudağına. Kardeşine oynuyor orada da. Evet ama bir yanağı olduğu gibi artık sanki çok da sürmemek lazım.
Ya şunlardan şunlardan.
Tamam, yanaklarını bitir, daha gözlerinin üstüne ne sürülüyordu ya?
Güzel bir saç bakımı, saç açıcı ve toka
Bunlardan anlık.
Gözlerinin üstüne sürülen şeyin adı neydi?
serüveniyle, evet. Aa, çok güzel oldu ama bakayım.
Anlık.
O allık yanaklara, gözlerinin üzerine far.
Bayıldım. Bu da düşük oldu artık.
İşte bir de far koymuşlar değil mi?
Far mı koymuşlar adını?
Çok güzel oldu ama Bebeğin ağzından boynunda ne var?
Evet. Şimdi görüştüğünü başlıyor ama yes.
Balkan kolye mi? Bakayım, göremedim tam. Bir daha getirir misin?
Hangi renk?
Vay arkadaşlar, çok güzel oldu gözleri.
Gözlerini hangi renk yapıyorsun?
Vay, çok güzel.
Pembe.
İki elinde de var galiba. Çok güzel olmuş.
Bakayım bakayım Barbie'nin gözlerine. Baya da güzel oldu.
Ha, kahkülü arkaya attıracağım.
Tamam, aferin.
Bebe Ali Bey'in saç bakımı yapıyoruz arkadaşlar.
Baya da güzel oldu. Çok güzel yapıyorsun. Allık da sürdün. Rujunu hangi renk sürmeyi planlıyorsun?
Onu da bu renk, onu da bu renkten istiyor. Onu da bu renk istiyor.
Ondan mı istiyor? Mor.
Evet.
Mor bitirmişsin sanki biraz. Paletimiz biraz bitmek üzere. Mor bitmiş sadece. Mor rengini sanırım çok sevdin.
Bu. Bu bitmiş.
O pembe, o daha duruyor.
Bu bitmiş.
O mor, o bitmiş. Evet, bakabilir miyim biraz Barbie'ne? Oo, gerçekten güzel olmuş Barbie'nin. Dudakları pembe.
Farları mavi.
Çok acıyormuş.
Çok güzel yapmışsın. Saçını da yapacak mısın?
Bak yapıyorum.
Saçını bağladın mı? Bakayım saçını nasıl bağladın?
Bak geldi bana kızdı. Bana kızdı, ben de ona tokadı şak verdim.
Çakılmaz. Çok kötü bir şey. Öyle vurulmaz Barbie'lere, oyuncaklara.
Bulmadım. Öptüm ama yaktım.
Ha, öptün. Ben yanlış anlamışım. Pardon pardon.
Şimdi dudağına başladık.
Dudağına da sür. Daha kıyafet giyecek Barbie.
Ay unutmuşum.
Evet.
Kıyafeti yokmuş. Çubuk gelmiş.
Cıbık gelmiş Barbie ya.
<laughs>
Kıyafetini giyecek sonra Barbie. Saçlarını yapmış Sahra Barbie'nin saçlarını at kuyruğu yapmış. Çok güzel yapmış biraz.
At koyu yapacağım.
Gemici düğümü gibi bir düğüm atmış.
<laughs>
Çok güzel bir saç bağlamış. Kendisi üstelik hiç yardım almadan.
Bitti.
Evet, Barbie'miz akşam gideceği eğlenceye hazır. Saçları ve makyajı hazır.
Bir de ona spor yaptıracağım şimdi.
Üzeri giyilecek.
Spor.
Spor mu yaptıracaksın? Barbie'ye spor da yaptırıyor. Ekstradan Sahra biraz hareketler.
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz de. Herkese görüşürüz de.